Arkadaşlar merhabalar. Orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine ardışık sayıların üçüncü testiyle devam ediyoruz. Bir oyunun özdeş tahta parçaları üzerinde ardışık sayılar yazılıdır. Bu tahta parçaları yukarıda verilen kurala göre üst üste diziliyor. Bu dizilimin on dördüncü adımında kırmızı boyalı tahtalarda yazılı sayıların toplamı üç yüz bir olduğuna göre mavi boyalı parçalarda yazılan sayıların toplamı kaçtır diye soruyor. Hemen şöyle kırmızı ve mavi şeklinde ayıracak olursak şurası kırmızı olsun. Şuraya da mavi diyelim. Evet. Tamam. Şimdi e, arkadaşlar bakın ardışık şekilde devam etmiş değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam. Burada herhangi bir problem yok. Şimdi birinci adıma baktığım zaman arkadaşlar mesela benim örüntüm şurada bitseydi, bakın size tavsiyemdir. Böyle uzun adımları tahmin edebilmek için, bir sonraki verilen adımları tahmin edebilmek için şöyle kendiniz küçük bir parçasını alın, bir analiz edin, tamam mı? Mesela burada bitmiş olsaydı bu soru bizim için ne kadar kolay olurdu değil mi? Hemen e, birinci adımda kırmızıda ne kadar var arkadaşlar? Bakın kırmızı iki. E, birinci adımda mavi de üç olacak. İkinci adımda bakın kırmızı burada beş. beş. E, üçüncü, ikinci adımdaki maviye bakın. Ne olacak? dört olacak. E bunların toplamı ne olacak arkadaşlar? Bakın ikisi de yedi olmuş olacak değil mi? Peki bir üçüncü adıma geçmiş olsaydım, acaba örüntüm burada değil de, bakın burada değil de şurada bitmiş olsaydı, şurada bitmiş olsaydı ne olacaktı? Kırmızıya iki, beş bir de sekiz eklenmiş olacaktı. Bakın iki, beş, şöyle sileyim şuralarda, sekiz eklenmiş olacaktı. E, maviye de ne eklenmiş olacaktı arkadaşlar? Üçüncü adımda dokuz eklenmiş olacaktı. Değil mi? Bunları topladığım zaman on üç, on beş oluyor. Bunu topladığım zaman on üç, on altı olmuş oluyor. Tamam. Şimdi son olarak bir adım daha ilerletelim. Benim örüntüm burada bitmiş olsaydı o zaman bakın kırmızıya ne olacaktı? Bir on bir eklenecekti. sekizden sonra on bir eklenecekti. Ee, maviye, maviye de on eklenecekti arkadaşlar. Bunları topladığım zaman ne oluyor? on beş, yirmi altı. Bunları da topladığım zaman on altı, yirmi altı olmuş oluyor. Bakın eşit. Ben şimdi kaç adım yaptım arkadaşlar? dört adım yaptım. Bakın şimdi şurası ikinci adım değil miydi? Bakın şuradan şuraya kadar ikinci adım değil miydi? Evet. Birinci adım, ikinci adım. Bunların toplamı yedi idi. E, alttaki de yedi idi değil mi arkadaşlar? Bakın dördüncü adımda ikisi de yirmi altı oldu. Yani çift adımlarda, çift adımlarda arkadaşlar ne oluyor? Bu sayıların toplamları birbirine eşit oluyor. E on dörtte çift değil mi? Evet. E o zaman arkadaşlar kırmızının toplamı on dördüncü adımda üç yüz bir olduğuna göre e o zaman mavinin toplamı da üç yüz bir olmuş olacak. Değil mi? Çünkü çift sayılarda kırmızı ve mavi e, boyalı tahtalarda yazılı sayıların toplamları aynı çıkıyor. Tamam. Doğru cevabımız C şıkkı. Bakın önce ne yapıyoruz? Bir daha söylüyorum. Küçük bir parçasını alıyorsun, bir analiz ediyorsun arkadaşlar. Oradan bir genellemeye varıyoruz. Tamam.
Geldik ikinci soruya. Tabi yıldız da atalım yani şu soruya. Bunların hepsi yıldızlık aslında. Evet. Bir inşaat ustası tabanı kare şeklinde olan şekildeki iş yerinin zeminine bir birim karelik şeklindeki fayan, kare fayanslar döşeyecektir diyor arkadaşlar. Usta her gün sadece taş döşenmemiş olan en soldaki sütuna ve en alttaki satıra döşeme yapmaktadır. Yani soldaki, en soldaki sütuna ve en alttaki satıra. Bu şekilde. Yani bir sonraki günde herhalde ne yapıyor? Şöyle şurayı ve en alt satır dediği için de şu şekilde gidiyor herhalde arkadaşlar. Tamam. Ee, burayı anladık buraya kadar. Usta on gün boyunca toplam iki yüz kırk tane kare fayansı on iki saatte döşediğine göre diyor. Şimdi bakın hemen şöyle yapalım. Şimdi burası A'ya A şeklinde bir kare olsun. Bu kare yazacak arkadaşlar. A ile A diyelim kenar uzunluklarına. Peki buradan bakın şöyle şuraya kadar geldiği zaman kaç tane kare e, boyamış olacak? Fayans döşemiş olacak? A tane. E peki en alt satıra geldiğimde bakın şu köşe ortak nokta olduğu için bakın bu A'dan bir tane eksik benim e, döşemem lazım değil mi? Yani A eksi bir döşemem lazım. Niye? O zaman bakın şuradaki köşeyi iki defa saymış olurum. Tamam. Yani ne olacak ilk gün arkadaşlar? İlk gün birinci gün diyelim şöyle. İlk gün iki A eksi bir olmuş oluyor topladığım zaman. Tamam. iki A eksi bir. İkinci güne bakalım. Rengimizi de değiştirelim. İkinci günde arkadaşlar yine ne olacak? Bakın şöyle buraya kadar geldi. En alta inmedi. Çünkü en alt o boyamıştık. Değil mi? O zaman A eksi bir. A eksi bir boyadı. Bakın bu şekilde de ne oldu? Bakın bu tarafında bu sefer iki tane eksik kaldığı için A eksi iki tane boyamış oldu. Yani iki A eksi üç şeklinde boyamış oldu değil mi? Yani ikinci gün ne oldu? iki A eksi üç. iki A eksi bir, iki A eksi üç. E bunlar e, tek sayılar şeklinde azalmıyor mu arkadaşlar? iki A eksi bir, iki A eksi üç. on günde, on günde toplam iki yüz kırk tane fayanstı ya. Şunlar fayans sayıları değil mi? Döşediği fayans sayıları. Bakalım toplayalım. iki A eksi beş. En son nereye kadar gidecek arkadaşlar? En son nereye kadar gidecek? Ona bakalım. on gün olacak ya arkadaşlar. Terim sayısından bulabiliriz ama şimdi tek sayıların olduğunu görmüşüzdür değil mi burada? iki A eksi bir zaten tek. O zaman bu ikişer ikişer azaldığına göre bunun tamamı tek sayı olacak arkadaşlar. E şimdi mesela biz tek sayılarda şöyle olmuş olsa iki n eksi bir. Bunun genel formülünün e, toplamları da ne oluyordu? N kare oluyordu. Yani bu dizinin genel terimi ne oluyordu arkadaşlar? iki n eksi bir oluyor. Yani ben burada n yerine bir yazdığım zaman e, iki çarpı bir eksi birden bir geliyor. Yani birinci terimini buluyorum.
E, ikinci terimini bulmak için n yerine iki yazarım. iki çarpı iki dört, dört eksi birden üç. Bakın geldi. üç yazdığım zaman üç kere iki altı eksi bir beş. Üçüncü terimi geldi. E, ben şimdi onu bulacağım ya arkadaşlar. O zaman ne yapacağım? E, n yerine on yazacağım. on çarpı iki bakın şurada yirmi. yirmi eksi birden on dokuz gelmiş olacak. Yani aslında şurası umarım anlatabilmişimdir. En son iki n eksi on dokuzda. E bu fayansların toplamı iki yüz kırk olmayacak mı? Evet. Çünkü benim burada yazdıklarım iki a eksi on dokuz değil mi? Fayans sayısıydı. Bunlar iki yüz kırk olacak. E burada on tane iki a olduğundan dolayı yirmi a olacak. Eksi parantezini aldım. bir artı üç artı beş artı nokta nokta on dokuz eşittir iki yüz kırk olmuş oldu. Bakın burası n'i bulacak olursam şurası iki n eksi birdi değil mi? Yani iki n eksi bir eşittir on dokuz, iki n yirmi, n burada on olacak. E bunun toplamı da neydi? N kare olduğundan dolayı bu toplamın sonucu ne olacak arkadaşlar? yüz olacak. E buradan yirmi a eksi yüz eşittir iki yüz kırk. yirmi a üç yüz kırk. A da buradan on yedi gelmiş olacak. A neydi arkadaşlar? Kenar sayısı. E demek ki bu neymiş? on yediye on yedilik bir e, kareymiş arkadaşlar. Evet, tamam. Şimdi e, on iki saatte on iki saatte iki yüz kırk fayans döşenmedi mi? Bu iş yerine tamamını diyor ya arkadaşlar. E tamamı on yedi çarpı on yedi yani iki yüz seksen dokuz. iki yüz seksen dokuz fayans. Kaç saatte acaba e, döşenir? Tamam. Şimdi şıklara baktığımız zaman arkadaşlar bakın dakikalar falan var ya. O zaman bunu dakikaya çevirmek daha mantıklı. Ne dediğimi daha iyi anlayacaksınız, birazdan açıklayacağım. on iki çarpı altmıştan ne olacak? Burası yedi yüz yirmi dakika olacak. yedi yüz yirmi dakika. Şimdi bakın bu bunun kaç katı? üç katı. iki yüz seksen dokuzun da üçün, üç katını alırsam yirmi yedi, yirmi dört, yirmi altı, e, ne oluyor? altı, sekiz. sekiz yüz altmış yedi dakika. E bunu da arkadaşlar saate çevirmek için saate çevirdiğimiz zaman ne olacak? on dört saat, e, on dört çarpı altı sekiz yüz kırk yapıyor değil mi? Şu on dört saat yirmi yedi dakikada artmış oluyor. Tamam mı? Buna göre doğru cevabımız bakın B şıkkı. Şimdi öbür türlü ne yapsaydınız? Saat olarak gitseydiniz şöyle on iki saat. Bu bunun yirmide biri ya arkadaşlar. Değil mi? E, o zaman iki yüz seksen dokuzun da sen yirmide birini almış olsaydın buraya muhtemelen on dört, iki yüz seksen buraya derdin. Şıklarda da on dört saat dokuz dakika olmuş olsaydı sen bunu yemiş olurdun arkadaşlar. Tamam mı? O yüzden bakın dakikaya çevirip de yapmak her zaman daha avantajlı olmuş oluyor. Tamam. Buna da bir yıldız atalım.
Gelelim üçüncü sorumuza. Şekil birde özdeş birim küplerin açılmış hali verilmiştir. Bu küplerden altı tanesi üst üste konularak altı birim yüksekliğe sahip bir kare dik prizma elde ediliyor. Tamam. Üst üste konulan birim küplerin çakışan yüzlerinde şekil ikideki gibi ardışık tam sayılar yazılı olmak koşulu ile bu prizmaların yan yüzeylerinde yazılı sayıların toplamı en çok kaçtır? O zaman yan yüzeylerindeki sayıların toplamı en çok olması için üst üste binenlerin ne olması lazım arkadaşlar? En az olması lazım. Değil mi? Şimdi geçen de e, yine soru çözümünde arkadaşlar, geçen testlerimizde küpün açılımlarından biraz bahsetmiştim. Karşılıklı yüzler nasıl oluyor diye. E, burada farklı bir açılımı var. Bu daha kolay açılımı. Aslında birer atladığımız zaman karşılıklı yüzler birbirine geliyor. Yani bir ile üç karşılıklı. Burada beş ile altı karşılıklı. E, otomatikmen iki ile de dört karşılıklı olmuş oluyor arkadaşlar. Tamam mı? E ben şimdi e, üst üste binen çakışan yüzeylerin en az olmasını e, istiyorum. Niye? Çünkü yan yüzeylerdeki sayıların toplamını en çok bulabilmek için. Tamam. E, o zaman arkadaşlar biz bir alttan şöyle bir bire üçten başlayalım. Bu bire üç. Tamam mı? E, o zaman e, haliyle ne olacak? Şimdi çakışan yüzlerdeki ardışık sayılar olacak ya. E, üçün ardışık sayısı ne olacak arkadaşlar? Mesela iki. Değil mi? E, o zaman ikinin karşısında ne olacak? ikinin karşısında bakın burada dört vardı değil mi? O zaman üstünde de ne olacak arkadaşlar? dört olmuş olacak. E ben şimdi bir daha maceraya girmeme gerek yok. Ne demek istiyorum yani? Hani üstüne bu sefer beş yazıp da beş karşısında da karşısında da altı var diye sayıyı büyütmeye gerek yok. E benim seçtiğim şunlar zaten en küçükleriydi. O zaman bunlardan devam edeceğim. Değil mi? E o zaman e, burada ardışık olacak ya. bire üç şeklinde yazamam burada. Niye? E, ardışık sayı olmaz dört ile. O zaman üçe bir şeklinde yazayım. Tamam mı? üçe bir şeklinde yazayım. E, sonra ne olacak arkadaşlar? E, yine aynı şekilde ikiye dört şeklinde yazacağım. ikiye dört şeklinde yazacağım. Kaç oldu? Ee, şurası bir, iki, üç, dört birim oldu. altı birim daha olması için artık olayı anladınız. Hep bir, üç, iki, dört, bir, üç veya üç, bir, iki, dört şeklinde gidiyor. Yani haliyle bakın buradaki sayıların toplamı dört. Buradaki sayıların toplamı altı. Buradakilerin dört. Bunun altı. dört ve altı olacak değil mi? Evet. Bu şekilde olacak arkadaşlar. E peki o zaman yan yüzlere ne kadar kalır? E toplam arkadaşlar bunun bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani altı çarpı yedi bölü ikiden toplam yirmi bir değil mi? E dördü üst ve alttaysa yanlara ne kalır arkadaşlar? yirmi bir eksi dörtten on yedi kalacak. E burada e, çakışan taraflar e, altı ise toplamları yirmi bir eksi altıdan ne gelecek? on beş gelmiş olacak. Değil mi? Burası yine ne olacak? on yedi olacak. E burası ne olacak arkadaşlar? E, burası ne olacak? Yine yirmi bir eksi altıdan on beş olacak.
on beş olacak. E burası da son olarak burası da on yedi olmuş olacak. Değil mi? Evet. Hatta şurası. Şurası on yedi. Burası on beş olmuş olacak. E ben bunları topladığım zaman arkadaşlar, bakın şöyle topladığım zaman ne olacak? İkişerli ikişerli topladığım zaman otuz iki. Şunlar da otuz iki. Bunlar da otuz iki. üç tane otuz ikiden ne yapacak? doksan altı yapmış olacak. Doğru cevabımız bakın D şık. Tamam. Geldik dördüncü ve son sorumuza. Yukarıda dört yüz doksan üç daireden oluşan ön ve arka cephesi olan sadece alt orta kısmı kayalık olduğu için mimarisi şekildeki gibi tasarlanan ve kayalıkların üzerindeki her katta beş dairesi bulunan bir yapının çizimi gösterilmiştir. Evet. Daire numaraları ön cepheden başlanarak aşağıdan yukarıya doğru birden yüze kadar olup e, devamı ise bitişindeki sütunun en alt katından yukarıya doğru ilerleyerek verilmiştir. Buna göre A ve B dairelerin numaraları toplamı kaçtır diye soruyor. Bakın burada herhangi bir problem olmadığı için şuradaki sütunda o yüzden birden yüze kadar yazılmış. Değil mi? Ama şu taraflara bakın iki tane e, daire yapılamadığından dolayı, niye? Çünkü burası e, kayalık bölge. Eğer yapılsaydı yüz, bakın burası iki yüz, işte üç yüz, dört yüz, beş yüz şeklinde yapılacaktı. Değil mi? Ama iki daire olmadığından dolayı burası iki yüz değil de artık sonu ne olacak? yüz doksan sekiz olmuş olacak. Tamam. Şimdi üç tane de burada, burada var sıkıntı arkadaşlar. Yani toplamda iki, üç tane, beş tane yazamamış oldum. Yazsaydım üç yüz olacaktı. beş tane yazamadığım için ne olacak? iki yüz doksan beş olacak arkadaşlar. E, iki tane de yine burada bir problem var arkadaşlar. Burası ne olacaktı? dört yüz olacaktı. E, toplamda iki, e, üç daha beş, iki daha yedi tane yapamadım. O zaman ne olacak? üç yüz doksan üç olmuş olacak. Öyle değil mi? Evet. üç yüz doksan üç olmuş olacak en son. E, haliyle burası da ne olacak arkadaşlar? Bakın şurayı da bulacak olursak. Mesela şurayı. Şurayı nasıl buluruz arkadaşlar? Şöyle değil mi? En son burada yüz doksan sekizde kaldık ya. yüz doksan dokuz olmuş olacak burası. Tamam. E, haliyle bakın burası e, kaç oldu? Mesela iki yüz doksan beş ise o zaman burası da iki yüz doksan altı olmuş olacak. Değil mi? Hayır, şurası iki yüz doksan altı olmuş olacak. Bu A'nın olduğu yerde iki yüz doksan yedi olmuş olacak. Tamam. Ee, şimdi buraya bakalım arkadaşlar. Buraya bakalım. En son üç yüz doksan üçte kalmıştı ya. üç yüz doksan dört. Burası da B'nin olduğu yer üç yüz doksan beş olmuş oluyor. üç yüz doksan beş. Bizden ne istiyordu? Bunların toplamlarını. Tamam. Topladığımız zaman ne oluyor? on iki, on sekiz, on dokuz, altı yüz doksan iki oluyormuş. Bakın doğru cevabımız C şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.